Dostlar merhaba. Önemli ve düşündürücü bir konudan bahsetmek istiyorum. Suretâ Haktan görünmek. Hepimizin hayatında bir şekilde karşılaştığı ama üzerine çok da kafa yormadığı bir söz. Peki ne anlama geliyor bu? Suretâ Haktan görünmek, dışarıdan bakıldığında doğru, âdil, erdemli gibi görünen ancak özünde farklı niyetler taşıyan davranışları ifade ediyor. Bir nevi görünüşte iyi ama içten başka olma hâli. Etrafınıza şöyle bir bakın. Günlük hayatta bu durumu sıkça görmek mümkün. Mesela birinin âdil gibi davranıp aslında sadece kendi çıkarını düşünmesi. İşte bu suretâ haktan görünmenin ta kendisi. İnsanlar bazen toplumun beğenisini kazanmak, eleştiriden kaçınmak ya da âli menfaatleri için böyle bir maske takabiliyor. Kendisine karşı dürüst ve saygılı olmayan birinin bir başkasına dürüst ve saygılı olması beklenemez. Beklememek gerekir. Mevlâna, ahmaklık Tanrı kahrıdır. Hastalık, körlük kahır değildir, bir iptilâdır. İptilâ acınacak bir illettir. Ona kul da acır, Tanrı da diyor. Toplum olarak samimiyete, dürüstlüğe ihtiyacımız var. İnsan olmak konusunda Mevlâna şu ifadeyi kullanıyor. Nice insanlar gördüm üzerinde libas yok, nice libaslar gördüm içinde insan yok. Unutmayınız ki gerçek erdem gösteriş yapmak değil, hakperest olmaktır. Adalet, hukuk, demokrasi, eşitlik, ifade özgürlüğü, topyekün evrensel insan haklarını savunmakla işe başlamamız gerekiyor. Dostlar, YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum yazmayı, Patreon hesabımı ziyaret etmeyi, röportajların devamı için imkanlarınız ölçüsünde destek vermeyi lütfen ihmal etmeyin. Kalın sağlıcakla, sevgi yoldaşınız olsun. Selamlar.